Hepinize merhaba. Bugün yine para kazandıran bir yol anlatacağım. Ama bu seferki gerçekten de çok kolay bir şekilde para kazandırıyor. Nasıl mı? Biliyorsunuz ki siz bu tür mobil platformdan para kazandıran uygulamalarda paranızı biriktiriyorsunuz. Evet, ama yanında sizden bir şey daha istiyor. Yani mesela siz 10.000 tane biriktirdiniz, 10 lira çekebileceksiniz. Ama sadece coin'i biriktirdiniz. Yanında bir tane elmas biriktirmeniz gerekiyor çoğu zaman ve o elmasları biriktirmek de imkansızın da imkansızı, gerçekten de çok zor. Bugün o elmasların biriktirmeye ihtiyacınız yok. Paranızı direktmen çekebiliyorsunuz. Hem de parayı biriktirmek çok kolay. Sadece ev kiralıyorsunuz. Ben şuradan hatta direkt Papara numaramı kopyalayayım. Çünkü para çekeceğiz bu videoda kanıt olarak. Uygulamanın ismi Superland'la. Bakın ev kiralayarak para kazanabiliyorsunuz. Ev kira veriyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. <clears throat> Bakın benim şu an 3 tane evim var. Şurada da 51 kuruşluk birikmiş param var. Bu 51 lira 51 kuruş aslında. Ve buradan sponsorlar var. Bakınız. <clears throat> Bakın buradan şimdi 30 kuruş daha kazandım. 45 kuruş oldu. Tabii ki bunu şimdi çekemeyeceğim. Çünkü bunların da biraz zamanı var. Şu paraları siz 51 TL'ye 51 kuruş olarak görün. Çünkü o gerçekten tabii ki size bu uygulama 51 lira kazandırsa, Türkiye'de böyle bir uygulama olsa bu uygulama zaten iflas eder. Orası ayrı bir mesele. 16 tane sponsorluk tamamlayınca, ki ben bu uygulamayı yaklaşık yarım saat önce indirdim. 5 tane sponsor, 5. sponsorluğa geldim. Hani siz bu uygulamayı bir iki saat yaparsanız ne kadar kazanıyorsunuz? Alttaki dediğine göre 3000 tane kazanıyorsunuz ama böyle değil galiba. Bir saniye. Hadi diyelim 500 tane kazanıyorsunuz. 500 tane ne kadar ediyor? 5 lira ediyor. Yani siz bu uygulamadan, hatta 5 lira değil, 50 lira ediyor galiba. Siz bu uygulamadan biraz çabalarsanız çok kolay bir şekilde 50 lirayı da cebinize koyacaksınız. Tamam, şimdi <coughs> sadede gelelim. Parayı nasıl çekeceğiz? Buradan şu para kısmına tıkladığınızda buradan çekmeli <coughs> para var. Buradan Papara ödeme yöntemi zaten direkt çıkıyor. Hepsini geri çek diyoruz. Papara numaramızı istiyor. Papara numaramızı buradan giriyoruz. Çekil diyoruz. Nakiti yolladı. Evet, şimdi evet, bakın hatta bildirimi geldi geri çekildiğimize dair. Bakın şimdi Papara hesabımıza para gelmiş mi? Hemen düşmüyor da olabilir.
Evet, Papara hesabımıza para düşmüş. Az önce biliyorsunuz bu hesapta 6 lira 37 kuruş vardı. Şimdi hesabımıza düştü. 6 lira 87 kuruş oldu. 51 kuruş. Ve uygulamayı sadece 15-20 dakikada yükledim. Çok kolay bir şekilde para kazandırdı. Ve uygulamada zaten size birçok fırsat geliyor karşınıza. <clears throat> Yani şöyle diyeyim. Diyelim ki sizin bir 20 sponsorluk biriktirmeniz gerekiyor. Bunun için de 20 kişiyi ev kirasına vermeniz gerekiyor ama bu da çok uzun bir işlem. 3 tane eviniz varsa ve evleri biriktirmek için para vermeniz gerekiyor. Yeterli paranız yoksa size reklam izletiyor ve reklam izlettiği <coughs> kişi başına bir kişiyi yok ediyor. Yani artık o kişiye ev kirası, evinizi kiralamak zorunda değilsiniz. Onun sponsorluğu direkt tamamlanıyor. Ve sponsorluğunuz daha da kolaylaşıyor. Dediğimi anlamamış olabilirsiniz. Uygulamayı indirirseniz daha iyi anlayacaksınızdır. Şu anda 6 lira 87 kuruşluk bakiyem oldu. Size de tavsiye ediyorum hepinize. Uygulamayı yükleyin. Size aşağıdan bırakacağım linkten. Uygulamayı yüklediğiniz an siz çok kolay bir şekilde 50 kuruşu bakın çektik hesabımıza 51 kuruş. Siz de bu kadar kolay bir şekilde kazanabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşürüz.